Venezuela no está sola.
Almanya Venezuela Başkonsolosu Frankfurt'ta dayanışma kahvaltısına katıldı. Yaşasın Bolivarcı ve Kemalist Devrimler başlıklı konferansta Venezuela-Türkiye ilişkileri ele alındı. Etkinlik Vatan Partisi tarafından düzenlendi. Emperyalizme karşı uluslararası dayanışmayı geliştirme kararlılığı vurgulandı.
Hoy.
Etkinlikte konuşan Venezuela Başkonsolosu Jimmy Chediak, Amerika'nın Venezuela'ya yaptığı müdahalelerden bahsetti, Türkiye'ye de teşekkür etti.
Amerika Birleşik Devletleri, Venezuela ile her türden ticareti cezalandırmakla tehdit etmektedir. Bolivarcı devrim, Rusya, Çin, Türkiye ve Küba gibi ülkelerin dayanışmasıyla bu ihtiyaçları karşılamaktadır. Amaçları Maduro yönetimini yıkmak ve sosyalizmin başarısız olduğuna inandırmaktır.
Konferansta Latin Amerika'nın Devrimci Tarihi kitabının yazarı gazeteci Özgür Uyanık da bir sunum yaptı.
Yani o ileri aşamaya
Uyanık, Türkiye ve Venezuela arasındaki Bolivarcı ittifaka dikkat çekti.
sosyalist bir Türkiye ile Venezuela arasındaki ittifak yeni olmasına rağmen Türkiye ile Venezuela arasındaki ticaret para üzerinden yapılmıyor. Malı, ihtiyaç maddelerini Venezuela'ya gönderiyor. Onun karşılığında petrol ürünü alıyor. Şimdi bu sosyalist bir ilkedir. Bu